Sen de kapat kaydı.
G, G,
Arkadaşlar ben normalde dur ya, burada net çekilmiyor.
G.
Ben normalde kendi telefonumdan
Arkadaşlar video başladık. Poyraz'la bir hesap yapıyoruz.
bak bu şurası kale ama siyah yeri geçer sayılmıyor. Şu Poyraz'ın olduğu yerde vuruş yeri.
Bak bu arada kameraman aldık seni. Yeni kameraman.
Ha, ben
Kameraman aldık.
Kameramanımız da var. Onu gösteremeyeceğim. O gelirse görür.
Vuruyor. Bak kameranımız bu. Benim ama.
Geçtim. Görün beni.
Gördük seni.
Gördüm seni. Arkadaşlar bekleyin, intikam alacağım.
Gördünüz mü golü?
İntikam alacağım.
net çekim için ne?
Abi bak bir şey diyeceğim. Bak adam sen oradan çekerken ben, ben buradan çekiyorum.
Burada.
Sen oradan çek.
Anne oldu.
Yo sen oradan çekiyorsun.
Ben biliyorum ne.
Vaa! İzlediniz mi abinizi?
Benim hatam oğlum. Önde durmasaydım net gol.
Ben de öyle yaptım arkadaşlar. Ben de çarptı.
Ay ben önde durdum şurada.
Ben de. Oğlum oradan niye çekiyorsun? Oradan. Adam. Buna dokunmayacağım çünkü o gol değil.
Az önce kendimi çekiyordum, şimdi maç çekiyorum arkadaşlar.
Ama o da gol. Ya ne uç gol aga.
Kolum ağrıyor.
Atamadım bir. Bir bir iş yapamadım.
Atamayacak ki ben.
Poyraz'ın maçı için video çekiyorum.
Oğlum direkt.
Yeah!
Direkt. Icardi. İşte ben böyle ayaksızım.
Poyraz'a az önce çalım attım.
Atamadı.
Evet. Atamayayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika lan. Dur. Bak sizin için, hayır hayır vallahi sabote etmiyorum. Bekle. Bir dakika, çekim şeyinizi ayar.
Ama dur bir işler çekiyor. Arkadaşlar bir işler oluyor ya. Vallahi sinirlenmeye başladım.
Bak burada vallahi billahi çok güzel görünüyor.
Yapma. Hayır ya.
Nasıl? Dur bakayım. Tam çekil bakayım.
İstemiyorum ama.
Vallahi billahi çok güzel görünüyor.
Çekil. Aga vallahi yemin ederim.
Hayır bak Poyraz'ın şu an altı x'te.
Ben yapayım mı full X?
Ver.
Ben de full yakınlaştırayım mı? Ama benimki çok kötü gösteriyor.
Hayır hayır bir dakika, Poyraz'ın şu an çok güzel gösteriyor.
Çek.
Benimki iki x yaptım.
Poyraz'ın şu an çok güzel gösteriyor.
Hadi hadi.
Ben iki buçuk x yaptım.
Arkadaşlar kamera elimizde işledik bak.
İki buçuk x niye yapıyor?
Ben altı x yapınca çok kötü gösteriyor.
Yakın gösteriyor. Yakın gösteriyor.
İzleme.
Ben buradayım.
Birisi. Onu döndür bana. Abi direkt ver.
Nerede ya bak.
Sepet. Sepet. Gözleri asıl, sözleri.
Arkadaşlar gol attım. Ben nereye vuracağımı biliyorum.
Göz. Sözleri. Sözleri.
Siz bir ara fotoğraf mı çekiyordunuz?
Video. Arkadaşlar bak. Bakın. Sağ istiyor, sağ doksana nasıl at?
Aga bak sahaya at vallahi sahaya. Nereye atayım aga? Sahaya atacağım. Vallahi doğru söylüyorum.
Vallahi mi sağ atacağım ben? Yemin et sağ atacağım.
Sahaya atacağım aga.
Yemin et.
Yemin edemem aga.
Ya atmayacaksın.
Bak!
Yes! Abi! Abi şansa bak.
Eşitlendim.
Şansa bak.
Aga bak buraya değdi. Geldi direkt çarptı.
Pis burun attın değil mi sen orada?
Sıfır saniyedeydi.
Az önce sen pis burun attın değil mi?
Ha?
Sen pis burun attın.
Yo normal şut çektim lan. Top aşağıdan.
Yes! Çok iyi vurdum ama.
Gol attım mı biter
Arkadaşlar sen, siz şuna bakmayın. Dans edin.
Golümü attım. Bu kadar.
Evet.
Gole işim bitti.
Bak bakın şurada da kameralar var.
Yerden vurma ama. doksana çarp.
Ama dönme poz veriyor.
Sol.
Aga sol, sol mu?
Benim.
Hastayım, karnım ağrıyor.
Hayır benim solum benim. Hani şurada. Hayır gol. Gol. Vallahi gol.
Abi vallahi buraya çarptı.
Direkt, Batu direkt.
Vallahi. Top burası direkt ve burası direkt.
Direkt direkt.
Hayır oraya çarpmadı. Göstereyim mi?
Göster gel bak top buraya çarptı. Eminim.
Oraya çarpmadı.
Poyraz böyle yaptı. Top buraya çarptı.
Ben zaten öyle yapsam direğin boyunu geçiyorum adamı.
Top buraya geldi sonra.
Hadi, hadi Batu ağlama.
Sonra böyle olsun.
Arkadaşlar ağlıyor. Bak.
Ya abicim şuraya çarptı. Kamera bile görüyor ama.
Abicim dedim.
O zaman kameralardan birini kapatın bakın.
Gol.
Direkt aga. Aga bak.
Gol. Gol.
Batu.
Bana da ağlama.
Ama Tuana bak bu kadar da.
Batu.
Bu kadar Poyraz sıkma.
Zile bassana.
Niye?
Çıkacağım.
Ya bizim zil çalışmıyor Tuana, senin beynin yok mu ya?
Nasıl gireceğim?
Bak. Şifreyi açayım da gir.
Bak. Şuraya geldi.
Tuana sen olunca eğlenceli oluyor ama.
Bak tam şuraya.
Hatta şu küçükleri de çağıralım. Meclis'in Nazlı'yı da çağıralım.
Ben hastayım Batu.
Meşe Nazlı'yı çağırsan hep gelmek istiyorum.
Meriç!
Amına.
Anne!
Kardeşlerimiz gelecek.
Arkadaşlar çok sinir oldum ya.
Ya.
Aga iki iki devam ediyoruz. iki iki.
Beş dakika olmuş.
Benimki kaç dakika? Aga bak benimki çok yakın gösteriyor yine bak. Ben, bak benimki böyle gösteriyor.
Altı dakika oldu.
Daha gol mü değil mi bakacağım şimdi. Benimki öyle gösteriyor. Daha gol mü değil mi bakacağım.
Anne.
Video oynatıyorum.
Anne.
Şifreyi Batu bana söyle. Şifreyi ben biliyorum.
Dur bak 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 bak.
Ezbere.
Bak aga. Bak çekiyor bak gol.
Kapıyı açacaklar.
Bak bak çekiyor aga. Bak dur. Bak tam vurduğun yeri çekemiyor ki. Böyle çekiyor bak böyle çekiyor. Tamam. Ya tam vurduğun çek yeri çekmiyor ki. Bak bak. Bak ben gol gol dedim yer bak. Gol gol dedim yer. Buraya çarptı dedim yer.
Arkadaşlar. Hadi.
Çekmiyor ki, çekse gösterecek.
Hadi. Arkadaşlar devam. Benim elimde kamerayla oynamak istiyorum. Hadi.
Ya.
Hadi.
Bak Poyraz'ım kaleci. Kaleci sıkıntısı çekiyor şimdi bak. Görüyor musun? Ananı sikeyim.
Benim rüyamda o, o kedinin kuyruğuna bastım ve o kedi beni böyle böyle tırmaladı amına.
Bak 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 şöyle oldu bak. Diyorum ya. Bak şöyle oldu. Kedi kaçırsa kedi bir anda çiziyor ananı. Arkadaşlar bak böyle gösteriyorum, böyle daha iyi gözüküyor.
Mal kedi. Ben yapmadım ben no. No ben.
Böyle bak abi böyle daha iyi gözüküyor. Bak bak. Tam çekildim gözüküyor.
Hadi hadi. Batu buradan vur ki daha güzel çeksin amına. Gol gördün. Gol gördün.
Kanka elinde kamera varken kamera düşürürsün ha.
Astım bu arada. Astım.
Bu sizin için kameram.
Bekleyin ben de koyayım.
Dur lan kameramı elleme. Kamera bu senin için. Beni görüyorsan.
Bir dakika dursana.
Icardi Panenka gol. Panenka.
Arkadaşlar böyle iyi mi?
Geliyor aga, Panenka geliyor.
Vur lan.
Ay ha.
Bak onlar o telefona gelseydi üç üç oldu.
Gol. Gol.
üç üç oldu.
Arkadaşlar bu video niye benim videomu kapatıyor? Beyinsiz video. Bari azıcık kenara çekersin. Eşek oğlu eşek videosu. Azıcık da beni çek ya. Ya hep Poyraz'ı çekme ya. Azıcık da beni çek video. Ha şöyle ya. Tam vuracağım yeri çektiriyor. Bura. Mal kardeşim direkt.
Wow, gol lan.
Direkt. He. Bak çok belli direkt attım ya.
Gol be.
Al direkt.
Lan tam şuraya çarpıyor ya.
Tamam aga bir daha vur. Gel gel bir daha.
Hayır ya.
Aga direkt direkt aga.
Gol ya. Dört oldu.
Direkt. Direkt. Aga zıbanmadım bile ama.
Lan.
Zıbanmadım.
Aa.
Aga zıbanmadım.
Dik geldi dik dik. Dik geldi amına.
Aga bak senin vurdun bir daha vur aga. İki kere vuracağım.
Ya bir git ya.
Aga ben direkt diyorum.
Gol.
Adam o zaman şöyle yapalım. Sen vur bak. Bir daha vur. İki kere vur. İki kere, iki kere.
Hayır ya. Hayır.
Abi o zaman bak ben ben gol değil diyorum, sen gol diyorsun.
Oğlum parmağı anası sikeyim neyse. Tamam.
O yüzden aga bir daha çek lan.
Ver lan.
Aynı şutu.
Gol.
Yo sayılmaz ki.
Gol.
Yakından çek nerede sayılmaz. Uzaktan çekeceksin.
Buradan çekmiştim.
Tamam.
Hatta buradan. Lan çok cip çıktı. Ben yakınlarda bakkal.
Hakikaten. Var.
Nerede?
Arka taraf var.
Arka ne? Yakın nerede?
Oğlum arka mahalle var ya. Onun dümdüz ilerisinde hemen çok yakın. Gideriz ama para yok.
Al gol.
Tamam bu gol, bu gol. Buna karışamam.
Bir daha. Bir daha var.
Ne?
Bir tane eski, bir tane de yeni.
He tamam. Arkadaşlar ya dört oldu.
Onda bitsin.
Tamam.
Onda bitsin.
Dört oldu tamam. Ya bunu yememem gerekiyor ya. Bunu da yersem ben kaybettim gibi. Ye! Dur, dur. Çıktı çıktı çıktı. Çıkardım.
Bazı şeyler olmayınca olmuyor.
Çıkardım.
Lan bu benim telefonum değil. Bak bu benim telefonum. Şu telefona konuşuyorum.
Çıkardım.
Batu'nun telefonuna daha çok konuştum he.
Hayır. Brrr, patapi. Böyle kimin ki. Bak top tut topu.
Yeah!
Üst üste kurtarışlar.
Lan telif yiyeceğiz.
Ne?
Şarkı söyleme, telif yeriz.
Gol! Eşitledi. Eşitledi Icardi.
Ben atıyorum. Sen eşitliyorsun. Ben atıyorum, sen eşitliyorsun.
Bunu yemem. Yemeyip atarsam.
Yeah!
Üst üste üç kurtarış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Orta parmak yaptım gördüm.
Ben mi yapmadım?
Yiyeceğim şimdi onu. Baba bu bu ba ne?
Ya!
Gol! <laughs> Öne geçtim öne.
Sen var ya.
Icardi.
Sen. Ben sağa gösterdim, sağa vuracağım dedim hatta. Oo, sol.
Direkt, direkt, direkt.
Tamam ben.
Seken top yok.
Oğlum değdi.
Ama şöyle oldu top.
Şöyle oldu.
Tamam hadi gol olsun aga. Canım istedi.
Yes.
Onları sikeyim. Baba. Ya sen söyledin ama. Tam üstüme geldi ya.
Hayır. Girse adam. Aga dur dur dur, araba araba.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar avanstaydım ama avansı kaybettim. Tutarsam yine avansta oluyorum. Hadi bismillah.
Ya vasıta olmuyor mu?
Evet. Şu an artık dört dört.
Evet evet.
Ay beş dört.
Dört dört.
beş dört.
Beş beş.
He beş beş doğru. Tutarsam yine avanstayım. Hayır ya. Gol atarsam.
Ben öndeyim ben.
Aga gol atamazsam avanstasın ha. Söyleyeyim.
Batıyor titanlar.
Güzel.
Ağlamayın. Burada gerçek Fenerli var.
Ağlamayın. Pis burun vuracağım.
Pis burun.
Burada çık.
Oo! Ayakkabısız.
Gol! Gol!
Neyse direkt de bir şey demiyorum.
Ağlayın!
Direkt.
Ağla Fener! Ağla!
Direkt attın oğlum.
Bu ne ağla oğlum?
Bir git ya.
Burada da şey olmuşsun bak.
Gol.
Yo.
Bu da gol.
Ben bir şey gösteriyorum.
Gol bana ne?
Sen bir şey gösterirken ben şut çekmiyorum. Bir daha çek aga.
Göstermeseydin. Gol.
Bir daha çek aga.
Gol.
Saymıyor.
Gol.
Abi saymıyor.
Yedi altı.
Saymıyor aga.
Sayacaksın.
Sen bir şey gösterirken ben...
Ben de onu saymıyorum.
Abi sen gösterirken ben bir şey diyorum. Tamam aga ben bir daha vuruyorum. Seninki de gol değil.
Tamam ben de vuracağım bir daha.
Yo. Sen nasıl bir daha vuruyorsun? Vurdum direkt dedin.
Doğru.
Tartıştık.
Al Allah altı.
Tamam. Altı altı.
Ne altı altısı lan be?
Aga onu gol saymıyoruz ya.
Altı beş.
Onu saymıyoruz.
Altı beş beş.
Nasıl aga?
Altı beş atamadın ya.
Ha doğru.
Bu hala benimle tartışıyor aptal adam ya.
Din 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 din.
Haklı olmadan tartışıyor ya.
Ballerina ballerina.
Gol yasak.
Aga direkt. Direkt aga.
Tamam.
Tamam bir daha vur, bir daha vur.
Arkadaşlar bu haksızlığı görüyorsunuz.
Ya aga ne haksızlığı amına. Direkt aga. Direğin üstüne vur. Oğlum ben şöyle.
O da direkt üstü amına.
Arkadaşlar avans almak için gol atacağım ve sonra tutacağım.
Avans almak için değil, beraberliği yakalamak için.
Attım. Gol!
Beraberliği yakaladım.
Beraberliği yakaladım. Avans alacağım merak etmeyin. Avans benim işim.
Bunu atarsam avans bende.
Aga. Evet.
Ye altı altı avans bende, altı altı.
Yo. Tuttum.
Tuttum. Ağlamayın Gayseriler.
Gençler.
Gay saraylılar.
Merak etmeyin.
Gay saraylılar. <laughs> Vuruyor lan. Pis vuruyor.
Şimdi.
Gaza geldi. Yes! Avans almam.
Evet.
Zaten avansım var. Bir avansla yakalarsam kazandım demek.
Hadi lan. Hadi lan. Bak sağa vur. Vallahi sağa vuracağım. Nereye vuruyorsun? Yes! Ama beraberliği yakaladım. O çok güzel.
Aman yani.
Bu abi. Gol!
Abi. Ters, ters köşeye döndü.
Döndü. Hadi lan.
Yedi yedi değil mi?
Ha?
Yedi yedi.
Yedi, hayır hayır aga geri git.
Ya bir git öyle, sen de oradan vurdun.
Ya ben daha geriden vurdum ama hadi. Hadi bakalım, ben daha geriden vurdum ama. Ben daha geriden vurdum ama sen önden vuruyorsun. Ben daha geriden vuruyorum, sen önden vuruyorsun.
Bunu tutarsan büyük avansım var.
Ben de önden vuruyorum. Ben sen buradan vuruyorum. Hadi bak.
Oradan vur lan.
Buradan vurdum aga. Ben bak ben ben top buraya getiriyorum.
Tamam vur. Sen de oradan vur lan.
Sen oradan Evet, evet aga ben az önce buradan vurdum.
Ya bir git. Bir dakika. Ben o kadar da yakından vurdum.
Tamam, tamam, tamam. Aga azıcık daha gidiyorum. Heh, tamam.
Aynı yere yine getirdim ben bunu.
Yeah!
Hadi bak.
Video yamuldu ama.
sekiz sekiz.
Döndüm.
sekiz sekiz bunu atarsan
Dur aga dur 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 dur. Buraya doğru çekeceğim.
bunu atarsan
Dur. dokuz sekiz engellemem gerekiyor.
hadi.
Hı. Ne oldu? Tamam.
Arkadaşlar kovuyorlar. Neyse bize video burada bitirelim. Kapatma kapatma. Videoyu bitirelim. on yedi.
Hayır.
on yedi dakika olmuş.
Açıyor açıyor.
on yedi dakika olmuş arkadaşlar.
Yok.
Görüşürüz.
Bak hayır hayır hayır.
Görüşmek üzere, bay bay.
Hayır arkadaş.